Haydi soğan tarlasına. Yeşil soğan tarlası burası. Hemen yolam soğanlarımızı. Bunu hatırlarsanız güzün diktiydik. Şimdi işte soğan olarak pıtladılar oldular gari. Hemen bunlar yolduk. Ha maşallah maşallah kız. Abu tövbe olsun ya ya kaç ayaklan bir buydu bir buydu. Hemen ateş yakıvadım. Yoksa üşüyeceksin. Heh, bunlar da beş bıyık, pos bıyık. Yani muşmula. Bir sürü adı var. <laughs> Gıra yediğinden güzel yani. Soğuk şey olmuş. Soğuk vurmuş bunu, ondan güzel olmuş. Hadi bakalım koca karılarla işbirliği. <laughs> Minnoşlar ya. Onlar benim minnoşlarım. Bunlar olmasa soğan ayıklanmaz. Heh, bir de burada fındık var. Bakın hele. Hiç dibimden ayrılmadı buncağız. Aman. Aman da. Seni fındık. Seni de. Seni seni. Seni de. Allah'ım. Allah'ım. Abu soğuk nasıl soğuk. Nasıl bu su çelik gibi tövbe olsun. Buz gibi. Hadi bakalım bir de sıcacık kahve yapayım. Oh mis. Afiyet olsun kız bana.